Türkiye ve Dünyadan Net Haberler kanalı Basıntürk TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün halkımıza pandemide ruh sağlığımızın nasıl etkilendiğini soracağız. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınında toplum olarak maddi ve manevi birçok yara aldık. Hayatımızı yeniden gözden geçirdiğimiz bu süreçte halkımız neler yaşadı, neler düşünüyor? Gelin hep birlikte halk sesine kulak verelim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Pandemiden psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Nasıl?
Pandemiden psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Ben hiç etkilenmedim. Hiçbir etkim yok pandemiden.
Peki bu koronavirüste ruh sağlığınızı nasıl korudunuz?
Nasıl?
Korona döneminde ruh sağlığınızı nasıl korudunuz?
Vallahi ben hiçbir sağlık problemim yok Allah'a şükür. Sağlığım çok iyi. Hiçbir şeyim yok yani. Bir tedavi de olmadım.
Hı hı.
Yine iyi yani. Güzel.
Peki,
Sadece evde kalmaktan sıkıntılar bastı işte. Çalışıyordum zaten.
evet.
Sonradan bıraktım işi. Şimdi emeklilik için sigortaya geldim. Dilekçe vereceğim.
Peki bu süreçte kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdınız mı?
Tabii canım. Allah'a şükür. Çok iyi sağlığım. Ailemin de sağlığı iyi.
Bir sosyal medya yoğunlaşma oldu mu?
Yok, sosyal medyayla fazla bir işim yok benim. Benim hiç sosyal medyayla hiç takıntılarım yok.
Peki.
Hiçbir sıkıntım olmadı.
Teşekkürler. Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Ya şimdi ben hiç cevap
Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Çok kötü etkilendik. Yani anksiyete kaldı diyebilirim. Çünkü ailemden 4 kişi koronayı atlattı ama bu süreci psikolojik olarak insan zor atlatıyor.
Hayatınızı yeniden gözden geçirme şansınız oldu mu bu süreçte?
Tabii ki. Birçok sağlıksız şeyler yaptığımızı gördük böylelikle. Hem yaşadığımız ortam, işte sigara içmek olsun veya farklı ortamlarda yediğimiz şeyler olsun, işte biraz daha sağlığımıza daha iyi bakmak gerektiğini, hatta bağışıklığın çok önemli olduğunu öğrendik böylelikle.
Teşekkürler.
Tabii abi de bu işten rahatsız olmuştur illa ki.
Merhaba. Pandemiden psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Vallahi her sene ben 75-76 yaşındayım. Yaşadığım müddetçe her yüzyılda bir takım bir şeyler oluyor. Yani bu ömrümüzün sonunda da bir pandemi denen bir şey çıktı. Hani biz fikir olarak bunun yalan veya uydurmaca olduğunu ben düşünmüyorum.
Konuşacak çok şey var. İnsan biraz heyecanlı oluyor. Şöyle mesela ben 65 yaş üstüyüm. Düşünüyorum bir takım kurallar koyuyorlar bizim sağlığımız için.
Evet.
Ondan sonra başka ne diyeyim? Ben İstanbul'a 3 ay oldu geleli. Dışarıdaydım. Ondan sonra vatanımı, topraklarımı çok çok gelişmiş gördüm. Ve bu konuda sağlık konusundaki tesisleri filan şu andaki yapılan işler, yatırımlar şu anda en büyük değeri gördü. Ne oldu? Bütün milletler arasında, devletler arasında korona etkinliklerinde ne olduk biz? Ön planda olduk.
Evet.
Çok daha ülkeler takip ediyoruz televizyonlardan. Çok ülkeler daha bizlerin çok gerisinde. Ne oldu? Devlet ne şehir hastanesi mi diyorlardı devlet.
Evet. Şehir hastaneleri.
Ha, onlar büyük şehir hastaneleri yapıldı. Buyur. Ben bazen toplu taşıma ücret şeylerine bindiğim zaman vatandaşlar kendi arasında bir takım konuşuyorlar. O ona soruyor, benim yaşımdaki insan diyor ki bak diyor, daha nasıl hizmet olsun diyor. Bakın diyor, görün diyor. Kimde var diyor, nerede var diyor. Vallahi bana bu tesadüfen imkanı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Sayfalarca konuşacak her konuda şey var kafamda ama bu kadar olsun. Sizin soracağınız başka bir soru varsa.
Bu süreçte kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdınız mı?
Şimdi ben yurt dışından 15 yıldan beri ha bu sene gideceğim, ha gel önümüzdeki sene diyordum. Mesela örnek mi istersin? 4 kız bir oğlan babasıyım. Evlendirdim çocukları. Ha şu torun büyüsün, öteki büyüsün filan derken 15 seneden beri ilk defa geldim.
Maşallah.
Yerleştim burada bir semte. Geçen sefer hanımla geldik de. Onlar torunlar filan var, ona gittiler. Soru neydi, tekrar eder misin?
Bu süreçte kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdınız mı?
Vallahi şimdi ne olacak? Şimdi torunlar torun sevgisiyle, evlatlardan gelen hayırlı haberlerle ben kendiliğimden geldim. Toprak özlemi var.
Hı hı.
Ondan sonra ayrı efendim?
Toprak çekti seni. Toprak mı çekti seni?
He, Allah bilir orasını. <laughs> Şimdi her dakika oğlum arıyor, kızım arıyor, dolmuşa biniyorum baba. Ben onları merak ediyorum, onlar beni. Hani yavrum yanar demiş yavrusu için.
Evet.
Ben yanarım yavrum için, onlar yanar yavruları için hesabı.
Yavrun da yanar yavrusu için.
Mutluyum. Geride kalan hayatına baktığın zaman elhamdülillah. Ben mesela bu Taksim'deymişim değil mi? 14 yılım geçti benim İstanbul'da. Üniversiteler falan burada okudum gittim. Ondan sonra Ulu Önder'in şeyi orada duruyor, anıtlar. Eski yapı, eski şeylere bak, binalar değişmiş. Doku olaraktan çok çok güzel ama İstanbul çok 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 büyümüş. Çok büyümüş. Ha, zaman ayırdın mı dersin?
Nüfus olarak, nüfus olarak, nüfus olarak.
He? Her yönden büyümüş. Her yönden gelişmiş. Yani ben otobanına bakıyorum, berisine bakıyorum, ilerisine bakıyorum. Yani teknoloji olarak gelsin Almanlar, yabancılar gelsin görsünler.
Yani yeni Türkiye büyüdü mü diyorsunuz yani?
Ya ben şimdi şöyle sayın kardeşim, ben 18 yaşında geldim buraya. 18 yaşında geldiğimdeki durumla tabii kıyaslanacak olsan çok büyük fark var. 15 sene önce geldiğimde bile çok fark var. Hangi konuda dersen gelişmiş, ne diyeyim ben, nasıl gireyim konuya? Ben vatanımı, yerimi, yurdumu seven bir insanım. Çok başbakanlar, çok reis cumhurlar, her şeyi hepsini yaşadık. Meraklıyım da ben lise çağlarından beri. Allah'ıma şükür ediyorum. Daha ne diyorum? Bütün yapanların, şu andakilerin de hepsinin eline hiçbir yönetici, hiçbir idareci kötü niyetle iş başına gelmez.
Merhabalar. Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Yani pek fayda sağlamadı diyebiliriz. Teşekkür ederim.
Ruh sağlığınızı korumak için bir şeyler yaptınız mı?
Oyun falan oynadım. Pek bir şey yaptığım söylenemez.
Pandemi sürecinde sosyal medyaya bir yoğunlaşma oldu mu sizde?
Evet, doğru.
Hayatınızı yeniden gözden geçirme fırsatınız oldu mu?
Evet, bazı yakın arkadaşlarımı ve daha net gördüğümü düşünüyorum.
Ailenize ve kendinize daha fazla vakit ayırdığınız oldu mu?
Evet, doğru.
Peki, teşekkür.
Rica ederim.
Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Koronadan psikolojik olarak ya mecburuz yani etkilenmek zorundayız. Yani hepimizin biraz daha duyarlı olması gerekiyor bu konuda. Yani öyle yani.
Ruh sağlığınızı korumak için bir şeyler yaptınız mı?
Efendim?
Ruh sağlığınızı korumak için bir şeyler yaptınız mı?
Ruh sağlığımı. Ben zaten emekliyim. Çocuklar var. Okula gidiyor geliyor. Onlarla zaman değerlendiriyorum. Yani böyle.
Sosyal medyaya yoğunlaştığınız oldu mu bu dönemde?
Yok, hayır olmadı.
Peki, teşekkürler. Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Vallahi şu an bir şey demek istemiyorum.
Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Virüsten?
Evet.
Allah virüs hepimizi etkiledi gördüğünüz gibi. İş olarak da etkilendik. Hayat olarak da etkilendik. İnsanlık olarak her türlü etkilendik yani. İnşallah geçer. Biz de rahata ulaşırız inşallah.
Ruh sağlığınızı korumak için neler yaptınız?
Maskemizi takıyoruz. Çok sık Kalabalık bir yere girmeyelim diyoruz ama ben Antalya'dan geldiğim için gezmek zorunda kaldım. Elimizden geldiğince tedbir ama İstanbul'da gördüğüm bunlar yok yani.
Tedbire pek uyumadığını mı gördünüz?
Yani hiç ben bu kadar yoğun kalabalık, yani virüs var diyorlar ama herkes iç içine. Küçük şehirler ya da küçük yerler daha dikkatli bu konuda.
Peki bu dönemde kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdınız mı?
Yani evdeydik hep çocuklarla beraber ama çok fazla evde olmak da tabii maddi ve manevi olarak etkiliyor. Bir an önce herkes işine dönerse ekonomik durumdan da herkes rahat etmiş olacak yani. Yani temennim inşallah biter ya ama çok dikkat edildiğini düşünmüyorum artık.
Peki sosyal medyaya bir yoğunlaşma oldu mu sizde bu dönemde?
Ne yoğunlar?
Sosyal medyaya.
Yok, ben sosyal medyayla çok aram yoktur zaten. Yani hani sadece iletişim olarak kullanırım. Çok fazla orada da artık her şey orada dönmeye başladı. Maalesef artık dışarıdaydı bazı tehlikeler. Şimdi sosyal medyada daha fazla dönmeye başladı. Yani herkes her şeyden etkilendiği için, ondan da korktuğu için herkes elini ayağını çektiğini düşünüyorum.
Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Şeyden mi bu koronadan etkilenmedim. Yok, maskemi taktım, hijyenime dikkat ettim, etkilenmedim ama evdekiler iş olarak etkilendiler oğlum. Oğlum işi turizmci olduğu için turizmden etkilendi. Mart'tan beri evde.
Sosyal medyaya yoğunlaştınız mı bu dönemde?
Evet, yani daha çok sağlıkla ilgili, evet. Sağlıkla ilgili haberleri çok bayağı dikkatli bir şekilde izledim. Hem televizyon hem de yazılı hem de görsel basında takipçi oldum.
Peki hayatınızı yeniden gözden geçirme fırsatınız oldu mu?
Hayatımı yeniden gözden yok. Yani yok, geçirmedim.
Her şey aynı kaldım diyorsunuz. <laughs>
Her şey aynı yani. Ama tabii biraz daha bazı şeyler tabii ki yani şey konusunda, harcamalar konusunda filan dikkat etmemiz gerekiyormuş.
Kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdığınız oldu mu bu dönemde?
Dönemde zaten oldu tabii ki. Tabii ki yani. Ayırdım.
Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Neyden?
Koronadan.
Sınavlarımıza iyi çalışamadık. Okula tek tük gidip geliyoruz. Yani o kadar.
Sosyal medyaya yoğunlaştınız mı?
Aynen, daha çok yoğunlaştık.
Bu süreçte hayatınızı yeniden gözden geçirme fırsatınız oldu mu?
Yok, olmadı.
Yeniden geçirmedim yani.
Kendinize ve ailenize daha fazla vakit ayırdınız mı peki?
Aynen, daha çok evde olduğumuz için daha çok sohbet edebildik.
Peki ruh sağlığınızı korumak için neler yaptınız?
Maske taktık.
Evet.
Başka sokağa fazla çıkmadık. O kadar.
Peki, teşekkürler. Pandemiden psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Psikolojik olarak etkilenmedim. Yani tedbirlere uydum ve hiçbir şekilde bir etkilenme olmadı yani çok şükür.
Peki bu dönemde sosyal medyada yoğunlaştınız mı?
Yoğunlaştım. Sosyal medya ve internet alışverişine yoğunlaştım tabii, yoğunlaştım.
Peki hayatınızı yeniden gözden geçirme fırsatınız oldu mu?
Valla oldu. Yani bu evde kapandığımız dönemlerde bir ne yaptık, ne yaptık bu zamana kadar ki işte ömrümüzde yanlışlarımız, hatalarımız ne var diye böyle bir tabii düşünme oldu. Çünkü ailecek evdesiniz. Yani bir şey oldu. Oldu.
Yakınlarınıza daha fazla vakit ayırdınız mı?
Yani sadece evde yaşadığımız ailemize zaman ayırabildik. Onun dışında diğer illerdeki akrabalarımızla telefon görüşmesi yaptık sıkça. Sıkça.
Peki ruh sağlığınızı korumak için özel bir şeyler yaptınız mı?
Ruh sağlığımı korumak için biraz hani klasik bir şey ama kitap okuduk biraz. Ya onun dışında ruh sağlığımız için yani ne bileyim öyle bir şey yapmadık. Çünkü zaten inanan biriyiz işte. Yani elhamdülillah Müslümanız. Bu Müslümanlığımızın gerektirdiği inanç gereğince öyle bir şeye ihtiyaç duymadık yani çok şükür.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler. Koronadan psikolojik olarak nasıl etkilendiniz?
Korona mı? Korona çok iyi. Psikolojikten hiç bozulmadı. Faydası var hasta.
Neler yaptınız psikolojinizi korumak için?
Yok, gerçekten bu hastalığın bize bir faydası var. Yani çoğu yeri daha Allah'a karşı çıkan çoğu yerin kapanması daha güzel oldu. Yani herhangi koronanın bir zararı yok bize. Faydalı bence.
Hayatınızı yeniden gözden geçirme fırsatınız oldu mu?
Oldu.
Neler yaptınız?
Çalışıyorum gene işimden gücümden çok şükür. Hani Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Gerçekten hani bu hastalığı hani bazen insanlar diyor ya, aslen bu bizim hatamız. Biz şu an bedel ödüyoruz. Yani bu hastalığa rağmen yani bedel ödüyoruz şu an. Yani bunu biz kendimiz seçtik. Hani insanları belki görüyorsunuz. Dünyada savaşlar var vesaire. Yani ne bileyim haksızlıklar çok yani bu dünyada. Gerçekten teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.